Burada da yine bir e, tanrılar ve tanrıçalar salonu var. İşte Athena ile başlıyoruz, görüyorsunuz. Evet. Zaten tiplerinden kimin kim olduğu da belli oluyor. Atribülerinden de belli oluyor. Şöyle ben size göstereyim. Uzun uzun anlatmayacağım. Ee, e, şuna da bir bakın. Yine hani Athena'dan bir görüntü diye devam edeyim. Evet, şuraya da bir gösterelim. Evet, görüyorsunuz. Bütün atribülerini tanımaya çalışınız diyorum ben size. Biliyorsunuz zaten hani e, arkeoloji müzesini gezerken de bunları kendi atribüleriyle birlikte görüyoruz. Bakın böyle yapmışlar. Benim yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Ben bir kapama veya sansür uygulayamayacağım. Öyle bir haller. Gördüğünüz üzere tanrılar ve tanrıçalar hep buradalar. Evet, Milo Afrodit'i orijinal. Diğerleri gibi bir Roma kopyası olarak karşımıza çıkmıyor Milo Afrodit'i burada. Orijinal ve hani Osmanlı toprağı o dönemde küçük paralara satın alınıyor. Ve şu anda Louvre'da, dünyada gördüğünüz üzere bu Afrodit'i görmeye buraya geliyor diyeceğim. Siz benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Tabii onun Milo Afrodit'i olduğunu nereden anlıyorlar? Bakın arkadaşlar, Afrodit'in elmasını bilirsiniz. Hani bir elmayı elle geçiriyorlar ya, Afrodit elmayı kazanıyor işte. Aynı noktada, Milo Afrodit'in bulunduğu noktada bu eli de buluyorlar. Bu eli bulduklarında onun Afrodit olduğunu anlıyorlar e, yapı olarak da. Bakın şöyle detaylı göstereyim ortasına eli ve bu ispatlıyor aslında e, o Milo Afrodit'in Afrodit olduğunu. Çok enteresan oldu. Bu elmayı görmek de benim için çok enteresan oldu. Mitolojiler böyle baktıkça gerçek oluyor. Harika. Evet, gördüğünüz gibi yani hani Afrodit'in elinde elmasıyla olan bir Roma kopyasında bu şekilde görüyoruz.